Antalya'da ünlü bir sitenin kaçak yapılarına inanamayacaksınız. on altı kat yapıyorlar ama doymuyorlar. Bir katta üstte kaçak yapıyorlar. Sitenin yöneticisi binanın kusurlarını, cezalarını biliyor ama bina sakinlerini bilgilendirmiyor. Binanın yangın merdiveni yok. Binanın site yöneticisi doktor olmasına rağmen bu yangın merdivenlerini neden yaptırmıyor? on altı katlı binanın kolonları sağlam mı? on altı katlı bina bir depreme dayanır mı? Bu binanın bir an önce kontrol edilmesi gerekiyor. Sitenin yöneticisi doktor hiçbir şey yapmıyor.
Sevgili seyirciler, görmüş olduğunuz gibi en üstten aşağıya doğru indik. on altı katlı bir bina bu. on altı kat yetmemiş, on yedinci katı da kaçak olarak çıkmışlar. Evet, bu bina Antalya'da eski Lara yolunda Sülemiş sitesi efendim. Bu sitenin e, o kadar eksikleri, o kadar kusurları var ki anlatmakla bitmez. Muratpaşa Belediyesi bu e, yaklaşık beş tane blok var böyle. Bu e, binayı geldiler, araştırdılar ve e, tespitlerinde çıkan sonuçları ben size hemen söyleyeceğim. Kaçaklarını da belirteceğim. Olmazlarını da anlatacağım. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi üst katlarda kaçaklar mevcut. Havuzu var bu binanın. Havuzu da kaçak bu binanın. Olmaması gereken bir yerde havuzu da var. Efendim giriş katlar e, olduğu gibi alt katlarla, sığınaklarla birleştirilmişler. Giriş katları pimapenle, camla tamamıyla kaplamışlar ve e, giriş katlar size olmuş lebiderya. E, sanki çok küçükmüş gibi daireler, onları da büyütmüşler. E, yine cephede tutarsızlıklar var. Pencerelerin bazıları fazla pencereler açılmış ve e, o şekilde de e, halihazırda devam ediyor. E, merdiven boşlukları var bu binanın. Merdiven boşluklarında da yine büyümeler var. En önemlisi on altı katlı bu blokları da yangın merdiveni yok. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl Muratpaşa Belediyesi böyle bir şeye izin vermiş? Evet efendim, eskiden yapılmış bir bina bu. Ee, doksan dokuz depremi öncesi de yapılmış bir bina bu. Bu binanın e, yangın merdiveni o yıllarda istenmemiş, yapılmamış ya da e, bina iskansız. Yani iskan ne demek? Ben binayı projesine göre yaptım. Buyur gel belediye bak, buraya iskan ver. Onayla bizi demek. Yapmış mı burası? Yapmamış. Neden yapmamış? Onu bilmiyoruz. Bu şekilde kaçak olarak devam etmeyi yeğlemiş. E tabi burayı yapan e, müteahhiti var. Buranın burayı yapan, projeyi çizenler var. Bunları da Muratpaşa Belediyesi cezalandırmak e, suretiyle e, Belli tutanaklar tutarak cezalar kesiyor. Fakat bu cezalar ve bu tutanaklar tutulduğunda burada bir yönetici var. Bu yönetici Doktor Mehmet SÜLEMİŞ. Bu Doktor Mehmet SÜLEMİŞ e, yöneticilik e, yaparken bu belediye bu kusurları, eksikleri kendisine deklare ediyor ve düzeltilmesi gerektiğini, belki bir plan tadilatıyla e, düzeltilebileceğini, işte yangın merdiveni yapılırsa, e, bazı e, yerlerde düzeltilirse burası normal iskanlı bir bina olabilir demesine rağmen yapmamış ve yapmamaya da yine devam ediyor. E burada oturan birçok insan e, konulardan habersiz, ev almış. Nereden bilsin kanunlu ve kanunsuz olduğunu, oturuyorlar. Ama şimdi Muratpaşa Belediyesi milyonlarca cezayla ve yıkımlarıyla önümüzdeki günlerde bu görmüş olduğunuz siteye gelecek. Ve bu siteyi tabii ki bir de depreme uygun mu değil mi ona da bakacaklar.